Çocuklar Duymasın'ın Duygusu şiddete maruz kaldığını kendi sosyal medyasından açıkladı. Buyurun o açıklamaları bir ekrana getirelim, sonrasında hep birlikte konuşalım.
Senaryo gereği düşüp kolunu morartmıştı. Oynadığı dizide bile yer yoktu kadına karşı şiddete. Çocuklar Duymasın dizisinde Duygu karakterine hayat veren oyuncu Hayal Garip gerçek hayatta şiddetin odağında yer aldı. Bu kez yaşananlar senaryo değildi. Sosyal medya hesabından sevgilisi Serkan K'dan şiddet gördüğünü açıkladı güzel oyuncu. Sizlerin şahit olduğu üç kız çocuğuyla mutlu bir fotoğraf verdiğimizdi diyerek yaşadıklarını açıkladı. iki bin on yılında evlendiği Murat Kahraman Özalp'le evliliğinden iki kız çocuğu dünyaya gelmişti. Sonra boşanmışlardı. Geçen yılda Serkan K ile birliktelik yaşamaya başlamışlardı. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Güzel oyuncunun maruz kaldığı ağır şiddet hastalıklı bir ilişkiye neden olmuştu ve dava açtı sevgilisi Serkan K'ya. Üstelik de sosyal medyada her şeyi itiraf etti duruşma gününde. Aynen şöyle diyordu. Şiddet hemen gelmiyor. Önce güven veriyor, şefkat gösteriyor. Herkes gitse ben buradayım diyor. Tüm eksikleri görüyor, boşlukları dolduruyor. Yerini sağlamladığında başlıyor şiddet. Hakaret, iftira, dayak, dayak, daha çok dayak. Aylar süren bu döngüden çıkmayı güç bela başardım. Sonunda kurtuldum. Ama çocuklarım ve benim payıma kalan travmalar bazen bizi yorgun düşürüyor.
Sevgili Hayal Garip diyor ki biraz da kendimi yalnız hissetmemek için ve başka kadınların da kendilerini yalnız hissetmemesi için bunu sizlerle paylaşıyorum diyor.
Evet.
Bir sene öncesinde maruz kaldığı şiddeti <clears throat> şimdi davası görülecekken bizlere açıyor ve altında inanılmaz bir destek var. Küçücük bir şey söyleyip sözü size bırakacağım. Ben kadınların birbirlerine olan desteğini sadece şiddet gördüklerinde görüyorum. Güzel giden hiçbir şeyde kadınlarımız birbirlerine o güzel
Çok güzel.
Kesinlikle.
cümleleri ve sözcükleri kurmuyorlar.
Kesinlikle.
Nerede bir yerde ağlayan bir kadın var, hemen ona destek
Herkes orada.
E, mağdurken, <clears throat> sadece mağdurken ama başarılıyken,
çıkıyoruz. Evet, lütfen ve lütfen. Kesin evet.
Yok, güzel bir yere değindi.
iyiyken ya da zenginleşmişsen ya da bilme, katiyen nefret dili bir numara, başrol.
Hı hı. Evet. Çünkü kıskançlık duygularımız daha yoğun. Ondan.
Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle.
Yani bu kadar niye?
Maalesef.
Hani diyorlar ya, çok klişe. Biz ne zaman bu hale geldik? Ya bizim evimizde on yıl önce, çok uzağa gitme, on yıl önce ya da on beş yıl önce evlerin üstünde anahtarlar kalırdı. Anahtarlar. Herkes birbirinin evine girer çıkardı. Herkes o sevgiyle, o şefkatle büyüdü. Halimize bak, bir kişinin mutlu olması bize Cinnet geçirtiyor ve ya inanamazsın ya. Kadın orada mesela bazen hastalıkta da yapıyorlar. Ya bu zaten yalan yapıyordur, bu ölmeyecek diyorlar. Halbuki kadın üç ay sonra ölüyor. Peki sen bunun vebalini nasıl acaba, nasıl katlanıyorsun ve yükleniyorsun? Yani
Şimdi şöyle bir şey var. Bir e, şiddet gören kadınlara baktığımızda veya e, bu şartlarla büyüyen çocuklara baktığımızda baba faktörü burada çok önemli. Çünkü eğer babayla iyi bir iletişim kuramıyorsan eş adayını doğru seçemiyorsun maalesef. Ben bunun çok türevlerini de gördüm. İster adam esnaf olsun, ister akademisyen olsun fark etmez. Şiddet her e, dalda var. Bunu görüyoruz.
tabii ruhla da alakalı.
Ruhla da alakalı.
Ruhun kötüyse sen istediğin kadar eğitimli ol.
Evet, eğitimli ol.
Yani sadece belki mantıklı olursun, belki çok daha ileri gitmeyebilirsin ama ne kadar kaliteli olursan ol, ne kadar okumuş olursan ol da o ailede de şiddet var, okumamış ailede de şiddet var. Hepsinde var. Ama tabii ki eğitim çok önemli bir şey.
Şimdi kadın bir tokadı tolere ediyor. Diyor ki anlıktır, sinirdir, bilmem nedir. Babamda da böyle gördüm. Babam, annem, annem de babamdan dayak yedi. Bizim evde zaten şiddet vardı diyor.
Susayım.
Susayım diyor.
Aynen.
Hem mahalle baskısı, hem gelecek kaygısı. Hepsi birbirine girince bu sefer ne oluyor? Sen arafta kalıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Bu döngüde devam ediyorsun. Ee, bu başarıda olamıyorsun. Mesela ben o konuda şanslıydım. Benim babamla iletiş, iletişim dilim çok iyiydi.
İlhan sana hiç elini kaldırdı mı?
Hiç kaldırmadı. Ama benim babam da bana hiç elini kaldırmadı. Ses tonunu bile yükseltmemiştir. Ben arkadaşlarımla buluşurken de kadın erkek fark etmez. Her zaman babamla konuşurdum. Babama kıyafetlerimi, kombinlerimi gösterirdim. Ama hiçbir zaman dışarı merakım yoktu. Çok gezdim, çok dolaştım. Hatta bir gün yılbaşına dedim ki ben artık on sekizime girdim baba, yeni yıl arkadaşlarımı dışarıda kutlayacağım dedim. Babam bana dedi ki git. Ama gece sonu eve geldim bana diyeceksin ki ben, ben bir daha dışarıda kutlamayacağım.
Doğruyu yapmış. Sana güven. Ama hayır, doğruyu yapmış.
Evet.
Seni bırakmasa o gün var ya, sen başka yerlerde, başka zamanlarda kaçarak, yanlışlara girerek yapacaksın.
Ben ne yalanlar. Evet. Ne oldu? Ben o gece gittim.
Kızınıza da...
Benim cüzdanımı çaldılar.
Aynen. Evet, tabii.
Bir daha dedim ki baba asla yılbaşını dışarıda kutlamam dedim. <laughs> Arkadaşlar evde falan. O yüzden ne yaptım? Doğru eş adayını buldum. Gezdim, dolaştım. Doğru adamı seçtim. Ama bu babamın faktörüydü.
Ya aile, ebeveynler, ebeveynler çocuklarına güvenmeli.
Bilinçlerdin, yani vizyoner adamlarla olmak başka bir şey. Evet, çok önemli.
Kızına da erkeğine de ki hayat zaten böyle zor bir yol. Ben öyle düşünüyorum.
Ben Neslihan Atagül olayında dedim ki hiç daha bilmeden bence Neslihan babasıyla ilgili bir psikolojik sorun olabilir dedim. Sonradan baktık ki babasız büyümüş bir dönemini. Sorunları da varmış. Manipüle oluyorsun. O adam sana geliyor diyor ki ay sen şöylesin, sen bunu hak ediyorsun. Ben sana bunu yapmasaydım sen burada bu yanlış yapacaktın diyor. Manipüle oluyor. Onun doğruları onun doğrusu oluyor.
İşte tam bu manipüle dediğin kelimenin duyguyla olan birleşimi. Kendisinin sosyal medya hesabından açıklamış olduğu sözlerinde diyor ki şiddet hemen gelmiyor diyor.
Tabii.
Önce diyor güven veriyor, şefkat gösteriyor.
Aşık ediyor.
Herkes gitse ben buradayım diyor. Tüm eksikleri görüyor, boşlukları dolduruyor. Yerini sağlamlaştırdığında başlıyor şiddet diyor.
Evet.
İyisini gördüğünüz kötünün içindeki o iyiliğe tekrar kavuşacağınız umudu da manipas-
Manipülasyon.
İşte budur.
manipülasyonlarla geliyor.
Budur. Önce seni, seni önce bu hayatı inandırıyor. Diyor ki sen şöylesin, böylesin, bunu yaparsan böyle olur falan. Kız bir kariyer hayatına geçiş yapıyor, bir şey oluyor. O adam en büyük kötülüğü ona o yapıyor. İşte burada bak bütün sosyal medya fenomenleri kadınlar para kazanmaya başlayınca hemen hemen eşlerini boşadılar. Çünkü eşler bu devrede e, dengeyi kuramadılar.
Bu bir tek fenomenler için de geçerli.
Ya genel olarak söylüyorum. Genel olarak yani.
Genel olarak hepsine, hepsi böyle oluyor.
Ama ne oluyor?
Parayı bulan önce se- seni atıyor.
Senin yanında olan tabii. Ama seni her anlamda seven adam veya kadın seninle her koşulda sırt sırta omuz omuza vererek bu saltanatı, bu imparatorluğu kuruyor.
Ben burada tabii niye kızımıza e, tabii kızıyorum? Kızımız ilk şiddeti gördüğünde işte burada bırakıp gideceksin.
Hı.
Sen bir oyuncusun ya.
Her gün söylüyoruz.
Sen bir ayaklarının üstünde duran bir kadınsın.
Her gün.
Ya aşk, boş yere, boş yere durmayın aşkın arkasında. Çünkü bu durmayacak. Ve nitekim durmamış. Daha sonra açıklamalar ard arda geldi.
İşte ben varım.
İşte.
İlk önce yerini sağlamlaştırdı.
Ee, ama o başka bir matematik.
Her ne kadar ben şimdi bir iyilikle geliyor, bir güzelliği veriyor sana. Kendisini alıştırıyor. Daha sonrasında şiddete başlıyor. Bu sefer de diyor ki bak ben gidersem sen yalnız kalacaksın. Hayal'in bu arada iki kızı var.
Evet.
Hmm.
E, şu anda göstermiş olduğu duruş da o iki güzel kızına çok büyük bir örnek olacak bu arada. E, yaptığı şey aslında çok zor.
Hı hı.
Bunu bir seneden beri susması, bu olayı bir sene sonra şiddet gördüğünü topluma açması, işte kendisinin de belirttiği gibi başka kadınlara da kendilerini yalnız hissetmemeleri adına ve aynı zamanda kendimi yalnız hissetmemek adına
O da kızları içindir belki de. Kızları içindir.
Evet.
ben bu şiddeti örnek olsun diye, son olsun diye sizlerle paylaşıyorum. Ben maruz kaldım, ben kabul ettim, siz kabul etmeyin diye aslında biraz da paylaşmak istemiş bu noktada. Tabii bir sene boyunca, sadece şunu söyleyeceğim, bir sene boyunca bu şiddete maruz kalıp susması kendi hatası ama kendi hatasının farkına vardıktan sonra da hayatını geri almaya çalışması, eski kocasından dahi öyle büyük bir destek görmüş ki Hayal, ona da çok teşekkür ediyor kendi
Şimdi burada ne olabilir biliyor musun Hande? Söyle. En azından geç kalmadan. Bir şey olmadan. Ha bu ikinci bir eşi
Evet.
yazısında.
mi?
Bu eşi değil, sevgilisi.
Ha sevgilisi.
Sevgilisi ilk eşinden de bu sevgilisi yüzünden gördüğü şiddet konusunda inanılmaz destek aldığını teşekkürler arasında adını geçirerek söylüyor.
Ha evlilikleri yok ama dediğim gibi burada burada kim iyi durması lazım biliyor musun?
Ya işte bak.
Şimdi bütün yapımcılar, bütün dizi yapanlar hemen kol kanat germeli.
Hı hı.
Hemen güzel bir projede bu kızımıza, zaten iyi bir oyuncu, hemen bir yer vermeli ve yaralarını böyle milletçe, Çünkü kendisi bir aktris, kendisi bir dizi oyuncusu ve oyuncu.
Güzel bir çağrıda bulundu şu an, evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bununla en güzel yapabileceğimiz şey e, belki böyle bir çağrıda bulunmak ve e, gazası mübarek olsun diyorum. Çünkü belki yarın çok daha kötü şeylerle kalkacaktı.
Geçmiş olsun. Evet. Tabii ki kalacak kesinlikle.
Belki de hiç kalkamayacaktı. Yani dolayısıyla aynen.
Şiddeti affetmeyelim. Buradan her gün bu çağrıda bulunuyoruz. Bir kez daha bulunalım. Şiddetin tolere edilecek bir yanı yok. Bugün sana yapan yarın yine yapar.
Hiçbirisine, hiçbirine
Bugün sana ihanet eden yarın, yarın sana yine ihanet eder.
Ee, ekranlara da şimdi Hayal'in yanında e, bir adamı görüyoruz.
Değişmez bu.
O bahsettiği şiddete maruz kaldığı sevgilisi değil, eski eşiydi. Onu da belirtelim.
destek olan, destek olan,
Evet, destek olan iki kızının babası, e, ekranda gördüğünüz
Hı hı.
tabii yanlış anlaşılmasın.
kişi. Onun da hani yanlış anlaşılmasın kim olduğunu da belirtelim. Şimdi konuyu eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şanslıymış ki çocukları o babadan yapmış. Buna sevindim. Bu beni mutlu etti şu an.
Yani Allah iyi insanlarla
Amin.
Amin.
karşılaştırsın. Belki evet hani evleniyoruz, evliliği götüremiyoruz ama özellikle anne baba olduktan sonra bireysel olarak hayatlarımıza ayrı devam edebiliriz ama o çocuklara anne baba görevlerini devam ettirmek, işte o iki iyi insan birbirini bulursa devam ede, edebiliyor.
Çok önemli.
Ya soralım mı? Siz evde şiddet gördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Arto dalgaya yazın, söylemezsem olmaza yazın. Acaba ne yapıyorsunuz? Siz de kol kılı kırılır, yen içinde mi kalır?
Yani içinde kalır.
Yoksa çekip gidiyorsunuz, ayrılıyor.
Gidemeyen çok var.
İşte o yüzden acaba ne yapıyorlar acaba?
Gidince ne yapacağım, nereye gideceğim?
Ne yapıyorlar? Yani dayak yemeye ya da şiddet görmeye devam mı ediyorsunuz ya? Ben çok merak ediyorum ya.
İşte burada burada diyelim, diye şunu söyleyelim. Mesleklerinizi kimse için bırakmayın. Kolunda bileziğin olduğu zaman kendine güvenin oluyor. Babalara seslenelim buradan.
Bir de seni o meslek için kapı önce zaten tavlıyor.
E zaten sana o yüzden geliyor.
Sen o sen sana o yüzden geliyor ya.
Tabii. Tabii.
Peki şöyle toparlayalım mı?
Toparla.
Bir kadına şiddeti konuşuyoruz bugün de maalesef.
Toparlayalım canım. Hı hı.
Eğer bizleri izleyenler arasında bu şiddete maruz kalanlar varsa bir KADES uygulamasını
Hı.
Kesinlikle bravo.
sizlere bir kez daha hatırlatalım. Bu Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulmuş çocuk ya da kadınların şiddete maruz kaldıklarında ilk sığınacakları bir uygulama KADES uygulaması.
Evet.
Hı hı. Ve aynı zamanda lütfen böyle bir şiddete maruz kalırsanız yüz seksen üç numarasını aramanızı tavsiye ediyoruz buradan. Ve bakın bunlar hepimize birer örnek.
Evet.
Susuyorsunuz, katlanıyorsunuz. Belki konuşmak çok kolay diyebilirsiniz. Gidemiyoruz, gidecek bir yerimiz yok ve o evlendiğimiz ve şiddete maruz kaldığımız o evde maalesef yaşamak zorundayız diyebiliyorsunuz.
Ya ben eğitimlilerde, eğitimli olanlarda ya da cesur olanlarda daha çok kızıyorum ya, kusura bakma. Yani bu kadın ayakları üstünde yıllarca durmuş, çocuk oyunculuktan gelmiş neredeyse bir kadın. Ben kabul etmiyorum ya. Bu sizin daha çok saflığınız, aşka güveniniz yanlış.
Ya biraz konfor, konfor, konfor alanından çıkmak insanı ürkütebiliyor ya bazen.
Durmuyor bu. Bu şiddet durmaz. Ya çıkacaksın kardeşim.
O, o, cesaretleneceksin.
Öbür türlü senin ölün belki cesedin gelecek yani.
İşte bunu düşüneceksin.
Çocuklar duymasın Hayal Garip, sevgili Duygu. Uzakta olabiliriz ama kalben yanındayız.
Cesaretinden dolayı.
Biz
Aynen.
Evet.
de desteğimizi burada Beyaz T V ekranlarında söylemezsem olmaz masası olarak sana burada bizi izliyorsan iletelim diyelim.
Aynen.
Ve